Merhabalar arkadaşlar. Bugün size değişiklik olsun diye mutfakta çekeceğim. Hoş geldiniz mutfağıma. Herkese selamun aleyküm. Nasılsınız, iyi misiniz? Beni sorarsanız ben iş gücü işte tarla şey. Öyle bir büyük tarlam yok ama içindeki çıkanları yerleştirmesi de gördüğünüz gibi bir zaman alıyor. Dışarıda o işlerle uğraştım. Şu anda da yemek yapacağım. Şeyden toplamıştım dün akşam. Bamyamı.
Merhabalar değerli dostlar. Çekimi ben yapıyorum.
Göstereyim size.
Furkan bugün çekmedi, ben çekiyorum.
Göstereyim size. Birazcık bamya topladım. Benim de seviyorum, canım istiyordu. Bir pişirdim misafirler varken, o zaman pek kalmadı. Şimdi bir daha yapacağım. Az bir şey ama eşimle ben Mustafa'yla ikimiz seviyor. Furkan sevmiyor.
Furkan sevmiyor ve çekim de yapmadı, o yüzden sevmediği için.
İşte onun için ben hazırlıklarını yaptım Furkan'ı.
Aslında çok vitaminli olduğunu söyledim ama gene de yemiyor da.
Furkan'a ben başka bir şey şey edeceğim. Bir şey, bir tavuk göğsü doğradım. Bir e, yemek kaşığı salça, kırmızı toz biberimiz, domatesimiz var.
Salça,
Bir adet.
bir domates.
Limon, bir bütün limonu sıkacakta sıktım. Burada suyu hazır arkadaşlar. Sünmemesi için.
Bamyanın sün, sünmemesi için değil mi?
Yani salla, salyalanması maması için diyemedim de. Buraya ben iki diş de sarımsak şey ettim. Geçenkinde katmamıştım.
Evet.
Hazırda yoktu. Şimdi yapmaya geçelim. Bismillahirrahmanirrahim. Ocağı bir yakayım. Soğanın da iki tane, benimki köy soğanı iki tane, iki boy.
Nor- normal boy iki tane soğan doğramış.
İyice büyük değil, küçük olduğu için iki tane doğradım.
Yağ, yağını koyuyor.
Yağımızı da koyalım. Bugün bir değişik olsun size. Bağ bahçe herhalde iyice bıktırdım. Kusura bakmayın. Bugün de değişik bir şey çekelim. Bamya yemeğini geçen ben yaptım. Dediğim gibi sizlere çekim yapmadım. Süner falan hani rezil olurum diye. Bugün ona garanti olarak. Geçenki yemeğimiz de çok güzel oldu. Sünme falan da olmadı.
Bizim evde pek gitmiyordu, pek piş, pişmiyordu açıkçası.
Ben severim onu. Biliyordum. Bir yerde yedim de ekmiyordum yani.
Evet, ek- ekim yapmıyorduk. Bir de bir de benim çalıştığım yerlerde e, çalışan erkek işçiler şey yapıyor.
Köyde de yapmıyorlar biliyor musun?
Bu bamya çıktığı zaman alıp götürüp çöpe döküyorlar. Yemiyorlardı pek. Ben de vitamin için içinden biraz yiyordum. Ama Serpil'in yaptığı daha çok hoşuma gitti.
Yok mu değişik oldu. Benim bacım Özlem de e, o gün misafirimdi. O da sevdi yani, önceden bir yerde yedim dedi, sünüyordu ama şimdi bu iyi olmuş dedi.
Hı, pek hoş değildi diyor.
Ha, oğlum da okulda okuduğu için herhalde oralarda seviyor.
Bir de toplu yerlerde yapılan yemek biraz hani evdekine uymadığı için ben de çok sevmedim orada ama burada evde yapılan daha iyi geldi.
Değerli izleyicilerimiz, bir de ben size bir şey söyleyeceğim. Ee, Özlem'in durumunu soruyorsunuz hepiniz. Biz elimizden geldiğince yazmaya çalışıyoruz.
Evet, mesajlarda yazıyor, soruyorlar.
İşte Özlem'in kanalında yine bir sorun oluştu. Yani kimlik doğrulama şeyinde bu sefer de herhalde öyle bir şey.
Hata veriyormuş.
Yine hata diyormuş.
Onu yaptırmak için birkaç kişiye uğraştık. Bir söyledik birkaç kişiye ama hata yazıyor hala.
Biz de çok üzüldük ama iş
E-posta doğrulamasında doğrulandı yazıyor ama tekrar hata veriyor. Kırmızıyla hata yazıyor. Onu bir türlü anlayamadık.
keşke olmasaydı da olmuş.
Çözümleyemedik açıkçası.
Ve evet, kanalı herhalde bir hayli karıştı çocuğun. Ben de çok üzülüyorum ama işte elimizden hiçbir şey gelmiyor, anlamıyoruz.
İzleyicilerimiz de merak etti, soruyor. Biz yazıyoruz genelde ama inşallah düzelir diye umut ediyoruz.
Evet.
Düzelmese de yeni bir kanal açarlar.
İnşallah düzelir. Biz düzelmesini temenni ederiz ama işte düzelmezse de biz onu her zaman için söylüyoruz. Yeni kanal aç. Buradan sizlere duyuruyorum. Yine söylüyorum. Yani bir bileniniz, şeyiniz varsa biz anlamıyoruz. Bizimkini de bir akrabamız yapmıştı. Aynı kişiye onu da verdik ama işte acil miydi işi, yani orada da bir şey dalgınlıkla Türkiye ile Türkmenistan'ı herhalde şey etmiş, karıştırmış.
Bir dalgınlıkla hata yapmış. O hatayı bir türlü düzeltemedi.
Onun şeyine yanlış işaretlemiş.
Evet. Ülkeye Tür- Türkmenistan yazıyormuş. Ee, bir de bu dalgınlığa mı geldi, ne yaptıysa onu işaretlemiş, Türkiye işaretleyeceği yerde. Ondan kaynaklanan bir hatadan dolayı herhalde yeni açması gerekiyor. Hata veriyor sürekli.
Yani izleyenlere sesleniyorum buradan, bileniniz şeyiniz varsa.
Yazık, o arkadaşımız da bir akrabamız, başka bir yerde kalıyor. O da iyiliği için uğraştı hepimiz için ama bir hata olmuş. İnşallah düzelir.
Düzeltmeye uğraştı işte, düzeldi diye sevindik.
Düzelmezse de başka,
Yine herhalde şey etmiş değil mi?
evet uğraştı. Gene hata veriyor diyor.
Yine hata verdi diyormuş.
Artık herhalde içinden çıkamayacak. Yeni bir kanal açma olasılığı var.
İnşallah açar. Yani hepinizin de desteklerini bekliyoruz. Biz de elimizden geldiği kadar destekliyoruz zaten. İnşallah onun da şey sorunu çözülür. Hani soruyorsunuz, biz yazmaya çalışıyoruz. O yüzden o
Yapabilsek, elimizden gelse böyle hiç eziyet çektirmeyecek, acı çektirmeyeceğiz ama böyle oldu.
evet.
Onların da herhalde morali bozuluyor. O yüzden atmıyorlar.
Özlem de bu yüzden video çekip atmıyor herhalde. Yani kusura bakmayın, hani soruyorsunuz, burada cevaplayayım istedim. Hem de bir yemek yapayım istedim. Yani de, demek ki dediğim gibi hepinize sesleniyorum. Bilenleriniz varsa eğer içinizde bir yardımcı ol, olup da yorumlara yazarsanız seviniriz.
Furkan doğrulandı yazıyor.
Biz içinden çıkamadık artık.
Eline, eline alıyor Furkan doğrulandı yazıyor ama tekrar döndüğünde hata yazıyor kırmızıyla. Bir türlü beceremedik.
İşte onun da işte o anda umutları kırılıyor. Şey çekmek istemiyor arkadaşlar. Video atmıyor, zaten boşa gidiyor diye. Ben şöyle şu arada yani şeyimi de koyayım da size hem bir taraftan tarifi anlatayım. Etlerimi de koydum, soğanım kavruldu.
Soğan hafif kızarmaya başlayınca eti döktün değil mi?
Evet, hemen iyice kızartmıyoruz zaten. Şöyle etler de biraz kavrulsun. Yani kattıkça ben size göstermeye çalışırım. Benim içimde diyorum ya, hiç kimseye karşı bir şeyim yok. İnşallah düzelir. Düzelmezse de yeni kanal açması için biz de destekliyoruz. Kendine de söylüyorum bunu zaten. Ben de üzüldüm bir bacı olarak ama elimizden gelen bu. Yani ben hiçbir şeyden anlamam arkadaşlar.
Şu anda yapabileceğimiz bir şey yok. Olsa zaten onu hiçbir yerlere gönderip uğraştırmayacağım ama gerçekten gerçekten anlayamıyoruz orayı.
Çocuk da elinden geldiği kadar yap.
Zaten ikimizin kanalında aynı kişi açtı ama bir hata olmuş.
İyice öyle canım sıkılıyor ki arkadaşlar. Benimkinde olsaydı bu kadar hata yani ne bileyim ben. Böyle aynı şey gibi olduk şu anda. Bizimkiyle aynı gidip de onunkinin açılması. Bir şeylik yok. Art niyet yok aslında ama olmuş.
Çok iyi bir akrabamızın çocuğu aslında. Ama böyle bir hata yaşadık.
Herhalde bazen yaşanıyormuş işte buna ona denk gelmiş şanssızlık diyelim ne bileyim. İnşallah gelecek yeniden kanal açarsa o hayırlı olur. Yani takipçileri onu izlemeye devam eder inşallah.
İnşallah. Takipçisini geri toplar inşallah. Zaten şeydir hepsi.
Evet, toplaması için gelsin ya, çekinelim diyelim, beraber çekelim.
Zaten birçoğu bekliyor, merak ediyor.
Evet.
Sorun olmaz. Yeni bir kanal açar, tertemiz açarsa daha iyi olabilir.
Ben çekmem demem, gelsin yani takipçilerine buradan hani beni izliyordan Allah razı olsun.
Kısa zamanda da toparlanır.
Belki de yani beni de izleyen var, izlemeyen de var. Hepinizden Allah razı olsun. Onun takipçileri de gelip yani sor, soruyorlar.
Evet. Bir, bir bacı olarak onlar da merak ediyor işte.
Cevaplamaya çalışıyoruz. Cevaplamaya çalışıyoruz işte, yazıyoruz. Belki de görmüyorsunuz, tekrardan soruyorsunuz. Özlem'in durumu böyle. O yüzden video atmıyorlar. Bilmiyorum artık. Ee, biz iyice şaşırdık kime söyleyeceğimizi. Kendisi de bilmiyorum bir, bir İnşallah yeni kanalı hayırlı olur.
Muhtemelen yeni kanal açması gerekiyor çünkü çünkü hata yazıyor kırmızıyla, bu olmayacak gibi görünüyor.
Onun da ihtiyacı var. Yani herkes oradan şey sebeplensin, işini görsün. Ben de isterim. Zaten kanalı direkt dururken insanlar açmaz. İhtiyacı olmasa açmaz. Biz de öyle, o da öyle. Yine de sağlık olsun diyeyim, ne diyeyim. İnşallah düzelir, düzelmezse tekrardan açar.
Bir çaresi vardır inşallah.
Aha. Bu arada da etlerimiz bayağı bir kavrulmaya devam ediyor. Sizler nasıl yapıyorsunuz bilmiyorum ama ben işte bildiğim kadarıyla yapmaya çalışacağım. Sizlerin daha iyi bilgileri varsa yorumlara yazarsanız sevinirim.
Birçok arkadaşlar daha iyi bilebilir belki bamyayı.
Evet, salçayı da soruyorsunuz, salça ne halde? Salçayı ben bir gün öyle size göstermek için döktüm oraya arkadaşlar. O anda öyle çekimi Furkan dedi işte anne videoyu tamamlayalım atacağım diye. Ben de öylece gösterdim sizlere, yorumlar geldi. Sinilere dökme yani tepsilere, yemek tepsisine ben de biliyorum. Az olduğunda. Onlar da daha çabuk çekiyor. Ben her sene yapıyorum.
Ama onu döküp de suyunu çektirecek tepsimiz sayımız yok. Bayağı bir var.
İşte gördüğünüz kadar neredeyse on kovaya yakın şey vardı. Ben ona evde on kadar sini var da yetmez ki, azıcık döksen sini ne alacak?
Evet, seksen kilo geldi orada.
Evet.
Sulu bir şekilde.
O anda ertesi gün arkadaşlar o gün sabaha kadar öyle kaldı. Süzdüm.
Herhalde videoyu izlediyseniz gösterdi Furkan çuvalla birlikte.
Çuval, şeker çuvalına koyup içine doldurup şey yaptık.
Şeker çuvalını ben önceden zaten temizce yıkamıştım.
Beklemesi için beklemesi için şu anda bekliyoruz zaten.
Onun içine döktüm. Bir, bir gün dursun bakalım, süzülsün, ondan sonra sizin dediğiniz gibi ben de tepsileri düşünüyorum. Onlara koyarım. Bir de öyle güneşte kurur. İnşallah daha güzel olur. Salçamız öyle o halde. Dediğim gibi kışlık hazırlıklar bitmiyor. Sos hazırlıkları başladı. Ben o işlerimin sosun hazırlıklarını tamamladıktan sonra da akşam yemeği zamanı geliyor. Yemek yapayım diye girdim mutfağa. Bir, bir de işte siz de acıktınız.
Acıktık. Bu sefer de biz acıktık.
Bir de yorumlara bakıyoruz. Eşim de bakıyor sürekli, yine Özlem'i soruyorlar deyince böyle bir videoyu çekmek istedik.
Birçok kişi Özlem'i soruyor dedin.
Evet, onun durumu böyle arkadaşlar. İnşallah düzelir ama işte iki kere uğraşıldı, düzeldi diye biz de sevinmiştik. Düzelmemiş.
O kırmızıyla hata yazıyor. O olmasa herhalde büyük oranda düzeldiydi de.
O kanalı neyse onu bıraksın öylece, ya kapatsın, kapanıyorsa, kapanmıyorsa da tekrardan bir yani işte değişik bir hesap üstüne yeniden telefon hattımı alacaklar, ne yapacaklarsa.
Yeni bir kanal açsın.
Yeniden onu sevenler çok, yani destekleyenler, biz de destekleriz elimizden geldiği kadar. Çıksın videoda duyursun da yani gelsin. Benim kanalım şöyle şöyle oldu diye.
Kanal kanalı kapatıp yeniden açmayı denedi o yakınımız. O da olmuyor. Kapatamıyor da. Artık kapatmadan yeni açmak gerekiyor herhalde. Kapanmıyormuş da.
Yani o hesap herhalde gayrı olmaz. Çünkü onun üstüne iki üç kere işlem oldu ya.
Hmm.
Belki de yeniden e, hat mı alacaklar, ne yapacaklarsa onun üstüne tekrardan bir hat alsınlar.
Olabilir.
Onun üstüne tertemiz bir kanal açsınlar. Bu sefer de inşallah yani düzgün bir şey, sorunsuz bir şekilde açacak bir kişiler bulurlar.
Sorun sorunsuz bir şekilde onlar da çekimini yapar.
Başka ne diyeyim ben?
Bacanağım, baldızım bayağı bir emek harcadılar.
Evet.
Yazık.
Evet, beş, biziyle aynı açtılar.
Çekim yaptılar.
beş ay, altı ay mı oldu? altı aydır onlar da uğraşıyorlar.
Evet, onların onların da bir emeği var sonuçta.
Emekleri heba oldu. Ben de ondan çok üzülüyorum ama elimden bir şey gelmiyor arkadaşlar.
İşte zaten bu da pek bir şey bilmiyor. Bizde de ufak tefek bu atmayı, yapmayı biraz Furkan biliyor.
Ben sadece ben sadece sizin karşınıza çıkıp burada önceden anlatamıyordum da şimdi yavaş yavaş alıştım. Allah razı olsun hepiniz desteklerinizden dolayı desteklediniz. Yavaş yavaş biraz biraz açıldım. Önceden ilk videolarımda belki de biliyorsunuz pek şeyli değilim.
Ben bir video çektim de Serpil'e el kaldırmayı bile zorla el kaldırıyordu.
Evet. Evet, ilk videolarımda ilk gün çektiği videoda zaten annemgilde çekilmişti. Elmas kaldırmıştı. Gelinimiz Elmas elimizi ondan kaldırmıştı.
Bir de sen bir de sen bay bay et diyordu Elmas o zaman.
Belki de ben kocanın kanalı sen de elini kaldır bay bay diye.
Ya o şekilden geldi.
İşte
Serpil bayağı bir hani bu işi becermeye başladı.
hani Elmas'a da soruyorsunuz bazen küs müsünüz? Elmas da bu yüzden kırıldı bana herhalde, konuşmuyor benim kanalımda konuşmadım diye arkadaşlar.
Sen benim kanalımda konuşmadın diyor. Benim kocasıyım, benim kanalımda konuşmadı bu.
Ben eşimin kanalında da aynı yaptım ama belki de şimdi böyle olmasaydı beraber ben çıkardım.
Ha şu andaki şu andaki
Onunkinde de gayet güzel konuşurdum ama işte o zamanlar yapamadım. Şimdi yapmaya başladığım için o da o yüzden kırıldı.
Ne yapayım başka, ne diyeyim, kime ne diyeyim?
O da o yüzden
Ha suçlu benim o yüzden. Hani şey yüzünden konuşamadım diye suçlu benim. Kimseye ben şey yapmıyorum. Kimsede suç yok. Konuşamadım. Eşim de işte içinde değil mi? Çektiler. Ben konuşamadım o anda.
konuşmayı bırak, el kaldırıp da bir bay bay diyor da ona bile zorlandı.
Evet. Şimdi iş,
Öyle bir Serpil, böyle bir Serpil oldu şimdi.
şimdi kaç ay geçti beni buraya çıkaralı sen? İşte ondan belli de.
O da Elmas da kasıtlı yaptın zannediyor. Halbuki bunda bir kasıt yok.
Kasıt falan yok arkadaşlar.
Hani ben de çıkmadım da şimdi çıkıyorsun diye.
Ben bu arada şeyini de dökeyim de. Şöyle domateslerim, etlerim bayağı bir kavruldu. Domatesler de iyice ölene kadar bu da kavrulsun arkadaşlar.
Elmas da şeyi kabul etmiyor. Ee, mesela birçok çevresinde olsun çıkıp da konuşamıyordu. Görüntü olarak çıkmıyordu. Bu da öyle çekiniydi. Onlar sonra onlar da çıkmaya başladı.
Ben istemez değilim abi.
Bu da çıkmaya başladı ama niyeyse buna cephe aldı işte.
Ben istemez değilim arkadaşlar. Herkes kazansın. Daha çok kazansın isterim. Yani o da sonuçta düşman değil. O da benim kardeşimin karısı. Çoluğu çocuğu var. O da bacım. Hepsi çıksın kazansınlar, kardeşim de kazansın. Ama ortada böyle kırgınlıklar olmasın istiyor. Oluyor. Olmaya da devam etmesin inşallah, etmez. Böyle şeyler oluyor. Soruyorsunuz. Hani burada cevaplayayım istedim bunu da. Bir başka bir sorunumuz yok değil mi? Başka bir sorunumuz yok. Bu yüzden oldu yani.
Yok ya zaten
Ne olduysa bu yüzden oldu.
Halil Ağa'nın mallarını mı bölüşemedik sanki, sorun ne olacak?
Ya malını ineyim ben. Malda mülkte gözüm falan yok.
Sen şunu yaptığında ben şunu yaptığımda sen şunu dediğinde
Dünya malında. Ha sen böyle olduğun için ben sana evime, yani çoluğuma çocuğuma biraz destek olur muyum ki diye arkadaşlar. Yani eşim daha halen inşaatta çalışmaya devam et, etseydi ben daha herhalde hiç bu kanalı falan düşünmezdim. Eşim kendisi açtı böyle olunca.
benim kanalım zaten vardı.
Benim aklımın ucunda falan yoktu değil mi?
Benim kanalım zaten vardı. Milleti izliyordum ben de işte diğer izleyenler gibi. Böyle olduktan sonra dedim işte beş on kuruş kazanabilir miyiz YouTube'dan? Aklımdan geçti. İşte Serpil'e dedim sen de yemeklerinden neyi bahset. Ben de bağ bahçe çekeyim dedim. Böyle oldu. İnsanların böyle olacağını düşünemedik.
Allah razı olsun hepsinden. Destekleyenlerden çok sağ olun. Allah'ım hepinize yani gönlünüzde ne varsa onu versin. Ben ilk çıktığımda da desteklediniz beni, yani heyecan yok. Biz hissetmiyoruz diye yorumlarınızı aldım. Şimdi biraz heyecanım kalmadı. Demin ki dediğim gibi o zamanlar, şimdiki bu halim o zaman olsaydı ben onunkinde de her şeyi konuşurdum. Konuşamadım. Eşiminkinde de konuşamadım ilk şeylerde.
Evet, konuşamadı.
Yine de hepsinden Allah razı olsun desteklediler yani. Ben konuşmadım.
A, evet.
Elmas konuştu o günkü börek videosunda, eskilere bakarsanız.
Az da olsa desteklediler.
Evet. Ama ben de işte konuşamadığım halde bile çıktım, çıkmam demedim.
Herkesin bir emeği var az da olsa.
Emeği var. Onun sayesinde tanındık belki de. Bize kim geleceğiydi değil mi? Yani o videolara çıkarmasa bizi tanımazlardı.
Ola, olabilir evet.
Nereden tanıyacak? Yine de ondan Allah razı olsun, ne diyeyim. Yola, yola açık olsun.
Başlangıç olarak başlandı evet.
Ben hiç kimseye bir şey diyeyim yok. Sadece bu kadar kırgınlıklar da olmasa iyiydi. Hepimizin arasında oldu. Her ailede de olur herhalde, olabilir.
Aslında daha
Bir bizde değil. Bunlar da iyice öldü bu arada. Eridiler yani. Öldü dediğime bakma. Domateslerimiz iyice erisin. Bayağı bir herhalde konuştum bugün. Benim çenem açıldı.
Evet, bayağı oldu.
Bayağı konuştum mu? Bayağı yordum herhalde milleti.
Hmm.
Tekrardan kusura bakmayın arkadaşlar. Bugün böyle bir video çektiğim için. Şimdi ben bu şey ettim, salçamı da koyacağım. Biraz daha şu domatesler dirili kalmasın. Bamya yaptıktan sonra da fazla karıştırmıyorum zaten. Hani kaşık dokununca salçaları.
Kaşık dokundurmadan pişiriyorsun değil mi?
Hı. Şimdi ben salçamı da koyayım. Fazla mı olmuş?
Hepsini mi atacağım?
Yok, atmadım hepsini.
Bir kaşık mı oluyor o?
Bir yemek kaşığı ideal. Yani domates de olduğu için içinde.
Hmm.
Herkesin olsun, herkes sebeplensin değil mi? İstemez değil ki hepimiz, herkesi isterim ben. Ama işte
Evet, evet. Biz kimseye karşı bir sıkıntımız, şeyimiz yok. Kinimiz.
bu da güzel. Acı değil bu biberim arkadaşlar. Bol koyuyorum ben bundan. Şöyle yani şeyini aldı. Soğan, et, e, salçası, biberi kokusu çıkana kadar kavurdum ben.
Bunlar bunlar piştikten sonra mı bamyayı döküyorsun?
Bamyayı en son döküyorum şöyle. Size göstereyim. Burada iki diş de sarımsak var üstünde.
Hmm.
Geçenkinden sarımsak katmamıştım ama irilerini üç parçaya böldüm arkadaşlar. Şöyle bir böyleyken ben karıştırıyorum. Yavaş yavaş.
Birbirine karışsın diye yaptın.
Evet. Ben biraz da tuz koyayım şuradan. Şöyle elimin ucuyla koyacağım arkadaşlar. Siz damak zevkinize göre. Şöyle tuzunu da koydum. Bir de öyle yavaş yavaş karıştırayım tuzuyla birlikte. Ben ondan sonra şeyini ilave ediyorum arkadaşlar.
Limon suyunu.
Limon suyunu şöyle üzerine çalkalayayım bir de içinin limonunu şöyle.
Pişmeye bırakacağız değil mi şimdi?
Daha suyunu vereceğim.
Ne, ne kadar su vereceğim?
Bundan bir şöyle hafifçe şey dursun. Göz kararı.
Bir, bir bardak
Bardak değil, ölçüyle değil arkadaşlar. Göz kararı. Şöyle bamyaların üstü yani batacak şekilde.
içinde kalacak şekilde öyle mi?
Hı. O öyle şeyde dursun. Ben sıcak suyumu şuradan alayım. Sevdin değil mi geçen bamyayı?
Evet, geçenki güzel olmuştu. Bir de bu kaşığı içinden çıkarsan daha iyi değil mi?
Çıkaracağım şimdi. Suyunu katayım da. Şöyle suyunu veriyorum arkadaşlar.
Bakayım ne, ne kadar da döktüğüne bir. Sadece üstü kapanacak şekilde herhalde.
Sıcak kaynar suyunu. Kıvamına gelene kadar da şöyle yavaş yavaş karıştırıyorum bunu. Çok dokunmuyorum. Evet, bu su yeterli herhalde buna. Gördüğünüz gibi bamyalarımız şöyle görünür görünmez.
Tamam, çek kaşığı.
Kaşığı çekelim. İyice salyalanmasın. Bunu böyle kıvamına gelene kadar orta ateşe alıyorum kaynadıktan sonra arkadaşlar.
Normal kaynadıktan sonra ateşini düşüreceğim herhalde.
Kayna-, bir kaynasın, ondan sonra yarıma alırım. Yani kıvamına gel-, gelince, gelinceye kadar siz bakarsanız yani ara ara karıştırmadan şöyle belli oluyor zaten pişip pişmediği. Öyle pişirirsiniz. Ben ilk defa pişirmiştim geçen de, bu ikinci deneyim yani. Bamyalarımız pişince görüşürüz. Evet arkadaşlar, yemeğimiz pişti. Ben onlara birazcık yani göz kararıyla baharat koyacağım şöyle. Kaşığın ucuyla. Güzel lezzet vermesi için bir tutam da kimyon. Şöyle bir gösterirsen iyi olur. Ben fazla kaşık dokundurmayayım şöyle. Gördüğünüz gibi bamya yemeğimiz hazır. Yapmak isteyenlere şimdiden kolay gelsin, afiyet olsun. Ben yaptım. Ama biz karnımızı doyurduk bu arada. Furkan bamya sevmediği için bana kahvaltı türü bir şeyler hazırlattı arkadaşlar. Şimdi yedik. Acıkırlarsa yesinler, acıkmazlarsa bilmiyorum artık.
Acıkmazsak yarına kalsın.
Yarın yersiniz ya da yatarken acıkırsanız ama yatarken yemek yenmiyor aslında.
Yo, yatarken yemeyiz. Çünkü akşam çok yakın daha.
Evet, bir de şunu söyleyeyim. E, siz değerli izleyenlerimizden bazıları işte sağ olun, Allah razı olsun, e, selam istiyorlar. Özellikle bir tanesi vardı. Sultan Sarı mıydı? Ankara'da yaşıyormuş. Sultan Sarı bacım, canım benim.
Sana göndermez olur muyum? Hepinizi çok seviyoruz bizler. Buradan Sultan Sarı bacıma sevgiler, selamlar gönderiyorum Ankara'ya. Kendinize iyi bakın. Hep YouTube aileme, hepinize saygılarımı, sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. Allah'a emanet olun. Hepinize teşekkür ederiz tekrardan bize takipte olduğunuz için. Takibi bırakmayın. Abone olmayı da unutmayın. Sürekli duyuruyorum sizlere. Allah'ım razı olsun. Allah'a emanet olun. Sevgiyle kalın. Görüşmek üzere. İyi akşamlar.
Hoşça kalın dostlar.